Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Seha yayınlar, aleykümselam. F X S Furkan. Ecrin hoş geldin. Virüs X Funda Alkan hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün mini game yapmayı yapacağım arkadaşlar. Mini game olarak şimdi Piper'da kaç vardı da bayağı bir oyun sildim. Oyun sildim derken mini game'lerin bazılarını sildim. Kral oda kodu kur, kur geleyim. Dur birazdan kuracağım. Bir haritaları kontrol etmem lazım. Bir düzgün oynayabileceğimiz oyun olarak Colette'den kaç var? Dur bu harita nasıldı? Şimdi ben burada dokuz Mike bir Mortis haritasını tekrardan kuracağım arkadaşlar. Çok sürmez, merak etmeyin. Zaten tüm dünya sat özelliğini açtıktan sonra şimdi çalı yapacağım. Ondan sonra oynayacağız. Lütfen hemen yayından ayrılmayın. Bu arada arkadaşlar benim üyelikler, süper chat falan hepsi açıldı. Sizin sayenizde açıldı. Ee, şey eğer bu yayına beş tane süper chat gelirse elli kişi elli kişiyle beraber bir çekiliş yapmayı düzen planlıyorum. Tabi ödülünü, ödülü, ödülümüzü de birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Çek ilk önce bir gelsin bakalım beş süper süper chat. Zor gelir de. Yani bu büyük bir ödül olacak. Yani öyle kanala abone olmak falan değil. Daha büyük. Reis moderatörlük verir misin? Kanka şimdilik ver, moderatör kimseye vermiyorum. Çünkü, ya, çünkü zaten benim çok fazla moderatörüm, moder, modlar var. Çok fazla mod var ya kanalımda. Şuralar falan çalı olmuş mu? Az bir şey kalmış. Şuradan itibaren devam edelim. Merhaba arkadaşlar, hemen yayından ayrılmazsanız sevinirim. Aa, sadece şu haritayı bir kuracağım. Ondan sonra mini game'lere başlayacağız. Lütfen hemen ayrılmayın. Ödülü size söyledim. Ödülü söyleyeyim. Ödülümüz kazanan kişiye, elli kişi arasından kalan son kişiye bin ku, bir karakterini bin kupaya, iki karakterini bin kupa yapmasına yardım edeceğim. İki karakter bin kupa yardıma. Ama ben ne zaman müsait olursam o zaman yaparım.
Ha, bitmek üzere hadi. Aha bitti, bitecek, bitti. Bitti galiba. Bir de şuralar var. Evet, haritayı kurduk. Şimdi doğma noktalarını da bir yerlere, bir yerlere koyalım. Şura bir, şura iki olsun, şura üç. Aa. Haritayı kurduk. dokuz Mike bir Mortis haritası bu. Dur, düzenlemiştik zaten. İsmini değiştirelim. dokuz Mike bir Mortis. Evet, dostluk savaşına girelim. İlk önce dokuz Mike bir Mortis'le başlayalım. Oda kodumuz burada yazıyor. İsteyen gelebiliyor. Gelebilir. Abone olan herkes gelebiliyor yani. Abone olmanız şart. Herkes abone olsun arkadaşlar. Abone olmak şart. Selamünaleyküm, mod lazım mı? Yok, gerek yok. Bir tane moderatör arkadaş var zaten, onunla işimizi görüyoruz. Sağ ol. Oda kodu burada yazıyor. İsteyen buyursun gelsin arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim bu arada. Abone olup like atın ve gelin oyunlarımıza. Gel, yavaş yavaş geliyor herkes şimdi. Eğer bu yayında yarım saat içinde beş tane süper chat gelirse çekiliş yapacağım arkadaşlar. beş süper chat lazım. Eğer gelmezse yapamayacağım maalesef. Tabi isteyen atsın, zorlamıyorum. Bu konuda serbestsiniz. Şimdi odamızda olsun. Oyunumuza başlayalım. İki kişi daha alalım. İki kişi daha gelsin. Bir kişi kaldı. Bir kişilik yerimiz var. Abi yazarken oynayamam. Tamam. Sıkıntı yok.
Yağız P Y G S Pro on bir geldi. Şimdi oyunu anlatalım arkadaşlar. Çok kişinin bildiği dokuz Mike bir Mortis haritası bu. Ee, bu haritada herkes Dynamike alacak şimdi. Çeşitli yerlere saklanacak. Tabii Dynamike dışında başka karakter alan olursa atılır ve bir daha alınmaz o oyunlarımıza. Mortis ben olacağım. Mortis olarak ben sizi bulmaya çalışacağım ama lütfen rica ediyorum herkes Dynamike alsın. Dynamike almayan bu oyundan direkt atılıyor. Ve Dynamike'lar kesinlikle birbirini öldürmemeleri lazım ve beni öldürür ve beni öldürmemeleri lazım. Yaparsanız atılıyorsunuz, bir daha da oyuna alınmıyorsunuz. Lütfen gıcıklığına yapmayın. Sizden ricam bu. O halde herkes Dynamike'ını alsın dostlarım. Ben de şurada Mortis seçeyim. Dynamike'ınızı alın arkadaşlar ve başlayalım. Selamünaleyküm, iyi yayınlar. Sağ ol Furkan. Yayında şu anda bu yayındaki en, en etkin takipçiler Şenol Özcan yani Virüs Ekse, İmam Kedi, Kartal Edit, Sofycal, Furkan otuz üç, Funda Alkan ve Türk Ocu. Türk Ocu. Herkes Dynamike mı? Evet. Herkes Dynamike olmuş. Şimdi herkes bakalım saklansınlar. Yayından beni izleyebilirsiniz nerede olduğumu. Kameraymış gibi düşünün. Bu arada chat'i şu an okuyamayabilirim. Oyundayım çünkü. Bakalım kimler kazanacak, kimler kaybedecek dedim ve savaşçıyı buldum dostlar. Abo öleceğim. Ölmemem lazım. Yağız'ı buldum. E, evet dostlar, şu an iki kişi kalmış bulunmakta. İki kişi öldü pardon. Sekiz kişi daha yedi kişi var. Yağız Pro on biri buldum ama sıyrıldı. Bari ben de şuna da alayım. H M Z Kral kaybettin. Bir Mortis daha mı var? Vay Mort, vay seni vay. Tamam zaten bu arkadaş direkt atılacak. Kaybetti. Ben görmemişim onun Mortis olduğunu. Chat'im kapalı herhalde. Kimsenin iyi bir şey yazdığını göremiyorum. Chat'i şu an okuyamıyorum. Oyununa, oyundan sonra herkesin dediğini okuyacağım. Bakalım bakalım. Başka kim var?
Virüs eksi bulundu. Yağız Pro on bir sen de bulundun. Rastgele bir ulti atayım dedim, çöp oldu. Neyse sıkıntı yok. dört kişi var. Biri ben, üç kişi. üç tane Mike kaldı. Dynamike kalmış. Türk kralı bulundu. Ve eski Türk kralı var. Biri eski, biri yeni. Ve Zeta Süphan kazandı. Tebrikler. Tebrik ediyorum. Hemen seni arkadaş ekleyeyim. Kazandığın için tebrik ederim. Arkadaş ekleyeyim hemen. Kabul ettin, tamam. Şimdi dokuz Mike bir Mortis haritasını oynadık. Bu ekiple bir de ee, Colette'den kaç oynayalım. Bu oyun da güzel, eğlenceli bir oyun. Sesim mi kapalı? Aa, sesim kapanmış. Anlamadım bir şekilde. Şimdi birisi Colette olacak arkadaşlar burada.
Bir de biri de Tik olacak. Ben Colette olacağım. Tik olan kişiyi de ben kendim seçeceğim. Tik tik olan arkadaş buradaki tüm yükleri alacak. Orada bir birkaç tane on on beş tane yük var. Diğerlerinin hepsi Frank alıp sarı portaldan çalıların içine geçecekler ve saklanacaklar. Ben de Colette'in ultisiyle sizi tramboline etmeye çalışacağım. Tramboline itilen direkt kaybediyor. Hile de yapmayalım bu arada bu oyunda lütfen. Oyunumuz bu şekilde. Herkes burada dediğim gibi Frank alsın arkadaşlar. Burada Frank seçin. Herkes Frank seçsin. Tik'ten ulti kasacağım ben. Tik bir şey yapmayacak. Tik sadece yükleri alacak. Ben Tik'ten ulti kasacağım. Frank'leri şeyin gaz şurada tramboline itip onları gaza iteceğim. Öyle. Oyun anlaşılmıştır umarım. Hile yapmamanızı istiyorum. Kimse birbirini öldürmesin. Tik dışında kimse yük almasın. Yoksa atılıyorsunuz. Bir daha da alınmıyorsunuz oyunlara. Hazır verelim şimdi. Başka mini game yok ama belki çark açabilirim birazdan. Tiki seçelim ha, dur. Virüs ekse sen tik ol. Sen ol, sen ol. Sen ol, sen ol. Sen tik ol, diğerleri lütfen Frank alsın. Bir arkadaş çevrim dışı atıyorum. Onun yerine başka birisi gelsin arkadaşlar. Bu arkadaş çevrim dışıymış. Ve geldi. Bakalım bu arkadaş yetmiş yedi bin kupaymış var. İyi. Şimdi hazır verelim arkadaş. Aa dur, ben Colette almadım. Yıldız gücü olarak şu püskürtme tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi hazır verebiliriz. Beni öldürmeyin. Birbirinizi de öldürmeyin. Virüs eksi dışında kimse tik almasın. Herkes Frank alacak. Hazır verelim. Frank seçmeyen atılıyor. Bakalım. Maşallah. Diyeyim Kronka'ya Dynamike almış. Hop Kronka'ya. Hile bas. Neyse. Virüs eksi sen bu kadar yük alsan yeter. Sıkıntı yok. Ben ulti zaten hiper, hiperim de dolmuş. Şimdi oyuna başlayalım bakalım herkes Frank aldığına göre. Kimse ateş etmesin, görüyorum çünkü. Başlayalım o halde. İlk atışı yapayım. Hiperli atışı sonra yapacağım.
Sen gittin. Sen de gittin. Eski Türk kralı da gitti. Türk kralı gitti. Bekleyelim bir dakika, kaç kişi kaldığını bakmam lazım. Bayağı bir kişi gitti çünkü. beş kişi var. Gazda ölmeyen vardır çünkü daha gaz yeni çıkmış. Bakalım. Tamam, ölmüş olabilirler. Daha sanırım üç kişi daha var çalıda. Bakalım. Sübhan lütfen çalıya geri dön. Aa dur, yanlışlıkla seni ittim, kusura bakma. Sona kalan kim? H M Z Kral uçacak mı bakalım? Uçtu. Sona kalan kişi kim? Evet, bir kişi kalmış çalda. Kazanan kişi de belli. Manyak adlı arkadaşımız kazandı. Tebrik ediyorum. Manyak arkadaşlık isteğimi kabul et. Tamamdır, güzel. Sen kaç kupasın bu arada? elli sekiz bin, güzel. Evet arkadaşlar, Colette'den kaçı da böylece tamamladık. Şimdi ne oynasak bakalım. Şimdi bu, bu, bu dokuzlu arkadaşlarla oynamıştık. Abi Edgar'a bir K yaptım. bin otuz yedi yapmışsın. İyi, çok iyi. Eğer belki çark çekilişini kazanırsan senin Squeak'i bir, bir K yaparız birlikte. Çark çekilişi ne? Şimdi dostum elli kişi birden alacağım. Tabi beş tane süper beş tane süper chat gelmesi lazım bu yayına. beş süper chat geldiği anda ya da bir tane süper chat de yeter. beş süper chat'i kaldırayım.
Kupana baktım, elli sekiz bin kupa. Lili'nin kupasından bakayım. Oha lan. üç yüz otuz kupa. Çok iyi. bin üç yüz otuz kupa. Şimdilik hesap puanlamıyorum. Furkan. Abone sayımız da on üç bin beş yüz sekiz. Daha otuz dakika önce baktım beş yüz birdi. Daha anca yedi abone gelmiş. Şimdi arkadaşlar yayını akşam belki yaparım. Bugünlük yayının burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çünkü geç yaptım biraz. Aslında sabah yapacaktım da.